Kız babasını yatağına doğru yaklaşırken görür görmez üzerini çıkarmaya başladı. Ama tam o anda gelen sesi duyan annesi koşarak içeri girdi. Bunun ardından adam doğrudan oğlunun odasına yöneldi. Oğlu babasını görünce çok mutlu oldu ve sonunda adam silahı kendisine doğrulttu. Ancak tıbbi ekip geldiğinde oğlunun sadece omzundan yaralandığını gördüler. O hayatta kaldı. Oğlu birkaç gün önce kendisi ve kızıyla kağıttan bir şeyler oynadıklarını anlattı. Sonra bir çocuk o adamın aslında kızın babası olduğunu gördü. Bu durumu herkese söyledi. Toplumda yüksek bir itibara sahip olan baba artık utanç ve suçluluk içinde boğulmuştu. Artık onurunun kalmadığını hissetti ve bu ruh haliyle tüm ailesiyle birlikte ölmeye karar verdi. 20 yıl geçti. Artık Dolph babasının ayakkabı işini devralmış ve zengin bir iş insanı olmuştu. Ama ailesinin ölümü onun huzurlu yaşamasına izin vermedi. Bu yüzden Joseda adındaki adamdan intikam almak istiyordu. Öte yandan bir gün Joseda yağmurda güzel bir kızla tanıştı. Ama hemen ardından gözlerinin önünde karanlık belirdi. Kendine geldiğinde bir otel odasındaydı. İlk başta hiçbir gariplik hissetmedi. Ama pencere perdesi açıldığında karşı duvarda sadece bir tablo vardı ve odada telefon yoktu. Kapı tamamen çelikten yapılmıştı. O andan sonra kimse onu bir daha görmedi. Yemek küçük bir delikten içeri veriliyordu. Birisi yemekle birlikte ucuz yerli içki şişesi de bırakıyordu. Odada sadece bir televizyon vardı. Televizyonda sürekli güzel kadınlara bakıyordu. Ama bir gün oda beyaz dumanla doldu ve tekrar bilinci yerine geldiğinde birilerinin saçını kestiğini, parmak izlerini ve tükürük örneğini aldığını fark etti. Sonra bir gün televizyonda bir kadının tecavüz edilip öldürüldüğünü gördü. 3 yaşındaki kızı bir yetimhaneye gönderilmişti ve polis mevcut delillere dayanarak onu suçlu ilan etmişti. Bir gün beyaz bir fare buldu. Onu arkadaşı olarak kabul etti. İkisi birlikte yaşamaya başladı. Yemek yiyor, içiyor, uyuyorlardı. 2 yıl geçti ve belki de artık o kadar delirmişti ki fareye aşık olduğunu düşünmeye başladı. Ama bir sabah uyandığında fare de yoktu. Yemek çoktan gelmişti. Yemeği açtı ve yine aynı kötü yemeği görünce yıkıldı. Kafasını duvara vurdu, bir aynayı kırdı ve bileklerini kesti. Ama bilinci yerine geldiğinde bileklerinin sarılmış olduğunu fark etti. 10 yıl daha geçmişti. Jose artık yaşlanmıştı. Bir gün televizyon haberlerinde kızını gördü. Artık evlat edinilmişti. Onu görünce rahatladı ve ilk defa gülümsedi. İçkiyi bıraktı, her gün egzersiz yapmaya başladı. Her gün kızına mektup yazdı. Televizyondan boks ve Çin dövüş sanatlarını öğrenmeye başladı. Sonra banyo duvarlarını kırmaya başladı. Bu iş 10 yıl boyunca devam etti ve sonunda duvarı kırdı ve dışarı çıktı. Ama mektupları almak için geri döndü ve kızının performansını televizyondan izlemek için oturdu. Yine beyaz duman geldi ve tekrar bayıldı. Uyandığında elinde bir mektup vardı. Cebinde Rs 1 lakh, 1 lakh rupi bulunuyordu. Sonra tüm bu olayların nedeni olan kadını gördü. Kaçmaya çalıştı ama bir çocuk onu yumrukladı. Televizyondan öğrendiği dövüş sanatları sayesinde herkesi yendi. Sonra eski arkadaşı Chucky'ye gitti ve ona 20 yıllık hikayesini anlattı. Bundan sonra ikisi bir restorana gittiler. Joseda 20 yıldır yediği momoların tadını aramaya başladı. Pek çok yerde yedi ve kustu ama gerçek tadı bulduğunda sessizce bekledi. Bir süre sonra bir adam geldi ve bir sürü momo aldı. Joseda bisikletini alıp onu takip etti. Adam bir kapıya şifre giriyordu. Kapı açılır açılmaz adam tek hamlede öldürüldü. Sonra Joseda onun üniformasını giydi ve kayıt masasına gitti. Resepsiyonist başını kaldırır kaldırmaz Joseda hiç vakit kaybetmeden kafasına çekiçle vurdu. Bir polis komiseri olan Nick'i yakalayıp bağladı. Sonra işkence başladı. Başta Nick direnç gösterdi ama Joseda onu vahşice dövünce çözüldü.